Bugün takipçilerimin araçlarını satın alıp modifiye edip tekrardan satıyorum. Bu sayede hem araçlarınızı daha güzel hale getireceğim hem de kar etmiş olacağım. Eğer daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım videoya başlayalım. Evet, şu anda iki tane arabamız var. Biri Passat, diğeri de Silvia. Silvia'yı sonra göstereceğim. Şimdi Passat'la ilgilenelim. Fiyatı 23 milyon. Discord'dan satın aldık. İşçilik olarak logoyu gerçekten güzel yapmış. Bakın görüyorsunuz. 3 boyutlu gibi gözüküyor. Biz sadece ufak tefek düzenlemeler yapacağız. Kurşun izi falan ekleyeceğiz ve tekrardan satışa koyacağız. Çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok. 23 milyon aldık. 30 milyona satma gibi bir hedefim var. 7 milyon kar edeceğiz yani. Hemen camına kurşun izleri yapmak istiyorum. Passat dediğin kurşun izleri olacak. Bam bam bam. Kurşun izlerimiz gayet güzel oldu. Cama güzel bir hava kattı. Arabanın rengini değiştirmek istiyorum. Valla Passat'ı ya siyah ya da beyaz olacak. Başkası güzel olmuyor arkadaşlar. Bu sefer ben beyaz yapmak istiyorum. O yüzden şöyle güzel bir beyaz rengimiz mükemmel oturdu. Arabaya da karizma kattı. Hemen bir tane şuradan jant takalım güzelinden. Evet, bence bu gayet iyi. Jantını siyah yapabiliriz. Evet, Passat'ımız neredeyse bitti. Eklediğimiz şeyler bir adet plaka, kurşun izleri ve tabii ki AK-47. Vay, ilk defa bu kadar güzel bir oyunda silah yaptım. Aşırı güzel gözüküyor. Gelin beraber bunu güzel bir şekilde kaputa yerleştirelim. Biraz çapraz yerleştirmek istiyorum. Bayağı bir sticker kullandım bu arada. Bir 20 dakikamı falan aldı. Şöyle şu şekilde çapraz yapalım. Bir de büyütelim bunu. Oo, bayağı güzel olmuş lan. Aşırı iyi gözüküyor. Oyunda arabamız ve silahımız bu şekilde gözüküyor. Fiyatını arttırdım. 35 milyon yapmak istiyorum. Bakalım 35 milyona bunu satabilecek miyiz? Beraber test edelim. Evet, hemen Türk sunucusunda satacağım zaten. Odaya girelim ve satışa koyalım. Evet, ilk pazardan satışa koyacağım. Bakalım TR pazarında satılabilecek mi? Silahlı PST 35 milyona koydum. Evet, şu an satılmasını bekleyeceğim. Bakalım satılacak mı? İnsanlar ne diyecek? 5 milyonu yap alayım. Kaka emojisi. Evet, silahlı Passat. Galerici Mert. Almak istersen güzel. 8 milyon yap diyor. Maalesef diyelim. 16 milyon teklif veriyor da biz biraz pahalıya mı aldık? Ya da insanlar mı para veresi gelmiyor? 16 lütfen diyor. 30'a inebilirim. Herkes arabama biniyor ama kimse satın almayı düşünmüyor. Bir odaya daha gireceğim. Evet, biraz da şurada bekleyelim. 20 bine araba satıyor lan. Direkt aldım. Umurumda değil. Hem de BMW satıyor. Güzel. Bedavadan araba aldık. Evet, dikkat çekmeyi başardık.
Ve aracımız satıldı. Çok iyi. TR sunucusunda satılacağını düşünmüyordum ama aracımız satıldı. Tek arabadan 12 milyon kar etmiş olduk. Şimdi sıradaki projemize geçeceğiz. O da Silvia tabii ki. Bu Silvia'yı bu şekilde JDM çizimi olarak düşünebilirsiniz. Bu tasarımı koruyup daha çok geliştireceğim. Hazırsanız başlayalım. Arabamızı daha çok geliştirdim. Çizgilerini değiştirdim. Yazılarını düzenledim. Ve işte artık bu şekilde gözüküyor. Zaten kolay para kazanma taktiğiyle beraber böyle bir çizim yapılmış. Bu kaputtaki sponsorların hiçbiri orijinal arabada yok. Sadece basit sponsorları öyle yazmış ve bir tane turuncu çizgi çekmiş. Aslında çok basit bir araba yapmış ve sadece 20-30 sticker falan kullanmış. Biz ise biraz daha geliştirdik olabildiğince. 13 milyona satın almıştık. Bakalım şimdi 13 milyondan fazlaya satabilecek miyiz? Benim hedefim şu an 20 milyon, 7 milyon kar etmek istiyorum. Ama olur mu bilmiyorum. Son olarak jantını da değiştirelim. Ondan sonra Afrika sunucusunda satacağız tabii ki. Evet, böyle süt beyaz yaptık. Güzel oldu. Bir de kaliperini de ayarlayalım. Aynen. Şu an satılmak için okey diyebiliriz. Gelin Afrika sunucusunda 20 milyona koyalım. Oğlum aynı arabadan bir tane daha denk geldi lan. Böyle bir şey olamaz. Aynısı. Bakın. <laughs> Çok iyi ya. Ha bak, orijinal sponsorlar bu şekilde. Bu da o kadar kaliteli yapmamış tabii ki. 925 HP. Bakalım kaç milyona satacak. 20 milyona sattı. Bak neredeyse aynı düşünüyoruz. Neredeyse aynı düşünüyoruz ama bizimki daha kaliteli duruyor mu? Evet, bence bizimki daha kaliteli duruyor. Oğlum çok iyi. Denk gelmesi var ya, mucize gibi bir şeydi. Biz şimdi başka odaya kaçalım. Bu arkadaşın huzurunu bozmayalım. Evet, 20 milyonla şu şekilde koyalım bakalım. Bakalım satılacak mı? Tekliflere göre düşürebilirim. Zaten 13 milyon aldık. Direkt satıldı. Bak bazı arkadaşlar kurgu falan diyor yorumlarda. Bak baştan alıyorum. Odaya girdim. Odaya gireli bir saniye olmadı. Geldim koydum ve sattım. Ve sonucunda 7 milyon kar etmiş olduk. Bu arada bu ne diye sormayın. Şimdi 3. arabamız ve son arabamız var. Yine bir Tokyo Drift arabası yapacağız. Mazda RX-7'miz var. Arkadaş bu şekilde farlarını yapmış. Mazda logosunu yapmış. Yani bayağı bir özen göstermiş. Biz ise bunu daha da kaliteli hale çevirmeye çalışacağız. Gelin yapmaya başlayalım. Öncelikle farını biraz daha kaliteli yapmak istiyorum. Siyah çizgisini daha güzel yapacağız. Jant falan takacağız. Ve RX-7'miz olacak. Hazırsanız başlıyorum.
Ve Han'ın RX-7'si bitti. İşte klibimiz. 3 milyon aldığımız arabayı şimdi 20 milyona satma zamanı. Bakalım 20 milyona aracımız satılacak mı? Yaklaşık yarım saatte güzel bir şekilde aracımızı restore ettik. Mazda logosunu güncelledim. Siyah şeritlerini düzenledim. Yan kısmı bu şekilde siyah şerit ekledik. Ön farları düzenledim. 3 boyutlu yapmaya çalıştım. Biraz daha level atladılar. Ve artık satmaya uygun. Pazarda kimse yok lan, ilk defa Afrika sunucusunda araba satan yok. Neyse, ilk biz şu şekilde 20 milyona koyalım ve satılmasını bekleyelim. Bakalım satılacak mı? Araç baya havalı gözüküyor. Bu şekilde bekleyeceğim. Evet, herkes bizim aracın etrafında toplandı. Bir odada kaç tane Huzeyfe var? 1, 2, bir de ben 3. Ve aracımız satıldı. 3 milyondan 20 milyona çıkmış olduk. Ha, sen gelme. Sen gelme. Bu videoda arabaları restore ederek, tekrardan modifiye ederek bayağı bir para kazandık. Arabalarını bana satan arkadaşlara teşekkür ederim. Eğer daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.